Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. yirmi sekiz ülke onayladı. Türkiye ve Macaristan'ı bekliyoruz değerli izleyenler. Finlandiya Başbakanı Sanna Marin ülkesinin NATO üyelik sürecinin on bir on iki Temmuz'daki NATO zirvesi öncesinde tamamlanmış olmasını ümit ettiğini söyledi. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg ise kesin tarih veremem dedi. Finlandiya'nın NATO üyeliğinin ne zaman mümkün olacağına yönelik beklentisi sorulan Marin, şu anda üye olmayı ümit ederdik ama hala bekliyoruz diyen Marin, NATO'nun açık kapı politikası ve ittifakın güvenilirliğinin de söz konusu olduğunu ifade etti. Macaristan'ın onay süreciyle ilgili bir gecikmeden haberdar olup olmadığı, bir engel bekleyip beklemediği sorulan Marin şunları dile getirdi. Macaristan'ın özel bir ihtiyacı olup olmadığı konusunda haberim yok. Başından beri Finlandiya'nın veya İsveç'in üyeliği hakkında bir sorun olmadığını onaylayacaklarını söylediler. Kendi süreçleri ve takvimleri var. Biz bunu bekliyoruz. Macaristan Başbakanı Viktor Orban'la birçok kez görüştüm. Son görüşmemizde de takvimleri olduğunu onaylayacaklarını söyledi. Üyelik başvurumuzla ilgili bir kez bile bir şarttan söz etmediler. Tam tersine onay vereceklerini ama bunun biraz zaman alacağını söylediler. İsveç ve Finlandiya'nın Türkiye ile imzaladıkları üçlü muhtıranın gereklerini yerine getirdiklerini, artık üyeliklerine onay vermenin zamanı geldiğini ifade eden Stoltenberg ise bunu Türkiye'de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a da ilettiğini, bu doğrultuda Brüksel'de üç ülkenin bir araya geleceğini aktardı. Stoltenberg üyeliğin hem İsveç ve Finlandiya için hem de NATO için iyi olacağını dile getirerek kesin bir tarih veremem ancak bunu mümkün kılmak için çok çalışıyoruz dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.